Merhaba arkadaşlar, Burçin Hoca ben. Bugünkü dersime başlamadan önce bugünlerin geçeceğini ve biteceğini bilin ve buna inanın diyerek fonksiyonlar konuma başlıyorum. Şimdi fonksiyonlar arkadaşlar uzun bir konu. Yani birbiriyle de bağlantılı her şeyi. O yüzden bütün videoları atlamadan seyretmenizi tavsiye ediyorum. Bayağı bir fonksiyon üstünde duracağız. Hatta minik minik 12. sınıf fonksiyonlarına böyle bir dokunup tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. Tabii ki bildiğiniz konular çerçevesinde. Şimdi fonksiyonlarımla başlıyorum. Fonksiyon neymiş? İlk önce onun tanımıyla başlayalım. A ve B boş kümeden farklı iki küme. A'dan B'ye bir f bağıntısı tanımladık arkadaşlar burada. Bu bağıntının fonksiyon olması için iki tane şartımız var. Ama bu şartlara gelmeden önce ilk önce bu grafikte A ve B kümelerinden bahsetmek istiyorum. Sizin bağıntınız ya da kuralınız A'dan B'ye olduğu için sizin buradaki A kümesinin adı tanım kümesi. Tanım kümesi. Buradaki B kümesi ise birazcık farklı. B kümesinden bahsediyorum. Dikkat edin, sadece burası değer kümesi. Şimdi değer kümesi ile görüntü kümesinin çok ince bir farkı var ya da bir ayrıntısı var. A kümesinde bir x elemanı tanımladım burada. X elemanı bu bağıntıyla ya da bu kuralla karşısında bir elemana eşleşiyor. Buradaki elemanı, eşleştirdiğim elemanı yazmak için tabii ki bu eleman f bağıntısıyla gittiği için f'in içine getirip x yazıyorum arkadaşlar. F'in içine x yazdığım zaman işte şuradaki fx'ten oluşan alt kümeye ise burada fx diyorum. Fx'e ise artık görüntü kümesi diyeceğiz. Görüntü kümesi. Yani değer kümesi ile görüntü kümesi arasındaki fark şu arkadaşlar. Senin B kümesinde şurada dışta elemanların olabilir. Bu B kümesinin tamamı değer kümesi iken fonksiyonun eşlendiği elemanları içinden seçersen bu ise fx'in görüntü kümesi olur. Yani bu bağıntının görüntü kümesi olur. Şimdi bu bağıntının fonksiyon olması için iki tane şartımız var arkadaşlar. Hep tanım kümesiyle uğraşacağız. Birinci şartım şu: tanım kümesinde, hep kurallarımız tanım kümesiyle alakalı. Tanım kümesinde eşleşmemiş eleman olmayacak arkadaşlar. Eleman olmamalı. Yani burada sadece x elemanı olmayabilir. Burada y elemanı da olabilir. O da mutlaka karşıdan bir elemanla eşleşmiş olacak. O zaman tanım kümesinde kesinlikle eşleşmemiş derken açıkta kalan eleman burada olmayacak. İkinci şartım ise yine tanım kümesinden bahsediyorum. Tanım kümesindeki Tanım kümesindeki her elemanın yalnız bir arkadaşlar, yalnız büyük harfle yazıyorum, yalnız bir görüntüsü olmak zorunda. Görüntüsü olmalı. Eğer bu şartlar sağlanıyorsa bu bağıntıya artık bağıntı demiyorsunuz, fonksiyon diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> verilen bağıntılarla ilgili hangisi fonksiyondur, hangisi değildir? Bir tane örnekle başlayalım. Örneğimiz şu. A kümesinin elemanları verilmiş, B kümesinin elemanları verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi tabii ki A'dan B'ye bir fonksiyondur diye bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk örneğime bakarsam fonksiyon olup olmaması için kendine şu soruları sorman gerekir. Adam sana fx'i sorduğu zaman net bir cevabın var mı yok mu sadece ona bakacaksın. İşte tanım kümesinde yok, açıkta kalmış kalmamış falan öyle anlamıyorsan eğer o zaman soruyorum. F'de x yani fx diyorum. Fx'in karşılığı ne arkadaşlar? 3. Net cevap verebildim. Adam bana fy'yi de sorabilirdi. F bağıntısı. İçine y'yi aldığı zaman karşılığında neye götürüyor beni? 1'e. O zaman fy'ye de bir cevabın var. Adam belki fz'yi de sorabilir sana. Hepsini kontrol edeceksin. Adam fz'yi sorduğu zaman hiçbir yere eşleşmemiş. Buna cevabınız yok bakın. Eğer buna cevap veremiyorsan artık bu f bağıntısı bir fonksiyon değildir yazıyorum. Sadece bir bağıntı olarak kaldı. Yani bu fonksiyon değildir. Diğerine geliyorum. Gene soruyorum tek tek. Fx nedir arkadaşlar? Net cevabım var mı? Evet, 1 diyebiliyorum. Fy'yi sorayım. Fy'yi sorarsam Fy şurada ne görünüyor? Direkt 2'ye gitmiş. Fz'ye geliyorum. Fz'ye ne diyeceksin arkadaşlar? Hem 2'ye gitmiş hem 3'e gitmiş. O zaman Fz'ye 2 mi desem acaba, Fz'ye 3 mü desem, burada bir karışıklık var. Net cevabın olması gerekir. O zaman Fz'nin iki tane görüntüsü olduğu için, iki tane cevabı olduğu için bu da fonksiyon değildir arkadaşlar. Net bir tane cevap verebilmen gerekiyor. Diğerine gelelim. Yine hemen yazıyorum. Fx'in cevabı ne? X nereye götürmüş? 2'ye. Fy'nin cevabı ne arkadaşlar? O da 2 ile eşleşmiş. Fz'nin cevabı ne? O da 2 ile eşleşmiş. Hepsine net cevabım var ve bir tek cevabım var. O zaman bu fonksiyondur arkadaşlar.
Fonksiyon değilse zaten bağıntıdır diyorsunuz. Ve son şeklime geleyim. Burada tekrar soruyorum kendime, fx'in cevabı var mı? Var, 3. Fy'nin cevabı var mı? Var, 1. Fz'nin cevabı var mı? Var, 2. Net cevaplar verebiliyorum. O zaman bu da fonksiyonmuş arkadaşlar. Şimdi fonksiyon olup olmamasını bu şekilde sorabilir. Ama fonksiyon olup olmamasını başka tarz örneklerle de sorabilir. Bu tarz örneğe de baktığımız zaman yine A'dan B'ye bir fonksiyon olan bağıntıyı soruyor bize. Tabii ki A kümesinden B kümesine. Şimdi yine net cevaplarımı almam lazım. Burada şekle dökerek de yapabilirsiniz. Bir tanesini sadece öyle çizeyim. İlkini çizersem A'dan B'yeydi arkadaşlar. Buradan buraya bir F bağıntısı vardı. F1 için konuşuyorum. Senin buradakileri koordinat gibi düşünürsen ilki x'ler, ikincisi y'ler. Yani burada x varken x'in karşılığı neymiş burada? 2'ymiş arkadaşlar. Burada y varken y'nin karşılığı neymiş? 1'miş. Bu da bununla eşleşmiş. Ama bizim bağıntımız A'dan B'ye olduğu için A kümesinde burada bakın ne var farklı olarak? Burada x, y, z elemanı da var. O zaman adam sana fz'yi de sorabilirdi. Şimdi fz'yi sana sorduğum zaman bana bir cevabın yok. O yüzden fz'ye cevap veremediğin için bu fonksiyon değil arkadaşlar. Buna çarpı atıyorum. Yani o zaman burada hangi şart sağlanmamış oluyor? Tanım kümesinde açıkta kalan bir tane eleman var. Yani z'nin eşlendiği bir eleman yok. Diğerine geliyorum. Artık çizerek yapmayalım. Şimdi fx'in cevabına bakalım. Adam bana fx dese cevabım ne? 3 mü diyeceğim yoksa bir de burada x var 1 mi diyeceğim? O zaman burada bir karışıklık var. Burada fx sorduğu zaman iki tane cevabım var. Olamaz. Bir tane olmak zorunda. O yüzden fx'e iki tane cevap veremezsin. Burada bu da fonksiyon değil arkadaşlar. Hatta bir de şu özellikten de patlar. Z için bir tane sıralı ikili yok burada. Fz'yi sorsa ona hiç cevabın yok. Yani bunlara iki tane cevabım varken buna da hiç cevabın yok. İki tane şartımız da sağlanmıyor. İkisi birden sağlanmıyor. O zaman bu da fonksiyon değil arkadaşlar. Diğerine geliyorum. A'dan B'yeydi. Şimdi burada ne var? F1 neymiş? X'miş. İyi de senin tanım kümen A kümesiydi ve fonksiyon bağıntın A'dan B'yeydi. A kümesinde X, Y, Z elemanları varken senin buradaki A kümesi 1, 2, 3 diye alınmamış mı? O zaman burada ters yazıldığı için tanım kümesinde 1, 2, 3 olmadığı için bu da fonksiyon değil arkadaşlar.
Diğerine geliyorum. Evet, net cevaplar verebiliyor muyum? Fx'e, Fy'ye, Fz'ye bakıyorum. Burada fx'in arkadaşlar 2. Tamam, sorun yok. Bir tane cevap verebildim. Fy tanım kümesinde y de var çünkü. Fy de 1. Tanım kümesinde z var. Fz'ye de kaç demiş? 3 demiş. Her birine birer tane cevabım var ve hepsinin cevabı var. Hiç açıkta kalan eleman yok. O zaman buna fonksiyondur diyorum, tik atıyorum. Diğerine geliyorum. Buna da bakayım. Şimdi Fy, Fy'nin cevabı kaç? Yanındaki 1. Tamam. Fx'e bakıyorum. Fx'in cevabı, fx'e net cevap verebiliyor muyum? Evet, direkt 1 diyebiliyorum. Bir de fz'ye bakıyorum. Fz'ye de sadece bir tane cevap verebiliyorum. 1. X, Y, Z için cevaplarım var ve net cevaplarım. Birden fazla cevap değil. O yüzden bu da fonksiyon arkadaşlar. Ve sonuncuya geliyorum. Ona da bakıyorum. Tanım kümesinde x varken fx'imin bir cevabı var mı? Var. 1 demiş. Burada tanım kümesinde y olduğu için fy'ye bir cevap verebilmen gerekir. Fy'nin cevabı ne? 2. Tanım kümesinde burada z var. O zaman fz'ye de cevap verebilmen lazım. Buna da kaç demiş? 4. Yalnız burada da şöyle bir sıkıntı var. Senin bağıntın A'dan B'yeydi. B'nin elemanları 1, 2, 3 iken cevapların 1, 2, 3'ten farklı bir şey olamaz. O yüzden 4 diye bir eleman yok. Bu 4 B kümesinin elemanı olmadığı için bu da fonksiyon değil arkadaşlar. Şimdi böyle sorduktan sonra bir de fonksiyon olup olmadığını bu tarz soruyla da sorabilir. Burada ise diğerlerinden farklı olarak ne var arkadaşlar? Fonksiyonların denklemleri var bakın. Şimdi fonksiyonların denklemlerini vermiş. Bir de nereden nereye olduğu da tanımlanmış. Şimdi ilk örneğime bakıyorum. Fonksiyon Z'den N'ye tanımlanmış. Yani tanım kümesi Z neydi arkadaşlar? Tam sayı. N neydi? Doğal sayı. O zaman burada birkaç tane tam sayı alalım. Mesela tam sayı atıyorum. Ben burada tam sayı olarak eksi 1 alsam, x yerine burada eksi 1 yazsam, f eksi 1'in sonucunu hesaplıyorum. Eksi 1 yazınca cevap ne? Ne oldu? Eksi 1 yazarsam cevabım burada eksi 1 oldu arkadaşlar. Doğru mu? O zaman tam sayılardan eksi 1 diye bir eleman varken aldım. Yerine yazdım. Karşılığında eşleştiği eleman ne oldu? Eksi 1 çıktı. Doğal sayılarda eksi 1 yok ki, nasıl bu kümeden bu kümeye tanımlıyorsun? O zaman ben burada şu an fonksiyon olma kısmını patlatmış oldum. Yani bir tane uymayan bir örnek buldum. Ama başkası şöyle de düşünebilir. Mesela tam sayılarda 0 var der.
Ben getirip buraya 0 yazarım. O zaman 0 yazdığın zaman f0'ı hesaplarsın, 2 çıkar. 0'a karşılık demek ki 2 ile eşleşiyormuş dersin. Evet, tam sayılarda 0 varken sonucu da doğal sayıların bir elemanı olduğu için burada evet sadece bunu denersen fonksiyon diyebilirsin ama olmayan bir örnek bulursan burada fonksiyon olma şartı sağlanmaz arkadaşlar. Sırf bakın tam sayılarda başka negatif değerler atarsam da burası negatif çıkabilir. Bundan dolayı fonksiyon olma özelliği bozuldu. Diğerine geliyorum. Tam sayı alacağım, tam sayı çıkacak. Mesela atıyorum. Tam sayılarda 2 var. Buradan getirdim. F2'yi hesaplıyorum. X yerine 2 yazarsanız üst taraf 6, alt taraf 1. Sonuç ne oldu? 6 oldu. X yerine 2 yazdığın zaman 2 neyle eşleşiyormuş? 6 ile. Tamam, aldığımda tam sayı, çıkan da tam sayı, sorun yok. Başka bir değer deneyelim. Mesela tam sayılarda 3 de var. 3 de deneyebilirim. Bu sefer x yerine 3 yazdım. F3 yazarsam üst taraf 7, alt taraf 2 olur. Ne olur? 3,5 oldu. O zaman tam sayılarda 3 varken 3 yazınca görüntüsü 3,5 oldu. Ve 3,5 tam sayıların elemanı mı arkadaşlar? Hayır. O zaman bu uygun olmaz. Hatta bir de şunu düşün. X yerine bir de 1 yaz. X yerine 1 yazarsam burada f1 olur. Üst taraf 5, alt taraf 0. Cevabın bile yok. Neden? Payda tanımsız oldu. Payda 0 olduğu için sonuç tanımsız oldu. O zaman buna cevabım bile yok. Yani iyi ihtimalle denediğim bir örnek sağlayabilir ama olmayan durumlar bulursan bir tane fonksiyon olamaz. Bunun için sağlarken bunlar için sağlamadığı için buna fonksiyon değil dersin. Buna da çarpı atıyorum. Ve diğerine geliyorum. Doğal sayılardan reel sayılara. Doğal sayı atıyorum. Mesela doğal sayılarda 1 var. 1'i yazarsan yerine F1'i hesaplıyorum. F1 ne olur? Kök içinde 5 olur. Yani 1 yazınca sonuç kaçmış? Kök 5 miymiş? Kök 5 reel sayıların elemanı mı? Evet. Reel sayı neydi? Tam sayı olur, kesir olur, artı olur, eksi olur, köklü olur. Hiç problem değil. O zaman bu reel sayı. Birkaç tane daha deneyelim. Acaba olmayacak bir şey bulabilir miyim? Derdim o. Mesela ben buraya 3 yazdım. F3'ü hesaplarım. F3 yazarsan kökün içi 3 olur. Burası da ne oldu? 3'e karşılık kök 3 ile eşleşti. Tamam. Gene reel sayı buldum. Doğal sayı atarken. Bir de Burada mesela doğal sayılarda sallıyorum 7 yazdım. 7 yazarsam f7 burada ne olur? Kök içinde 6 eksi 7'den eksi 1 olur. Ne oldu bakın? Kökün içinde eksi 1 olunca özellikle dikkat edin çift derecelerde. Çift derecelerde köklü ifadenin içi negatif olamaz. Bu reel sayı olmadı. Aksine bu neydi? Bizim iyi sayımız. İyi sayımızdı. Sanal sayı oldu. Yani birazdan şuraya küçücük bir not yazacağım. Köklü bir fonksiyon verildiği zaman özellikle derecesi çiftse içi asla negatif olamaz. Tamam. O zaman bu da neymiş? Fonksiyon değilmiş. Acaba fonksiyon olanı bulabilecek miyiz? Devam ediyorum. Reel sayılardan reel sayılara. Şimdi reel sayılarda mesela ne var? Atıyorum 6 var. Kesir olur, artı olur, eksi olur. Her şeyi deneyeceksin. Olmayacak bir şey bulmaya çalışacağım. 6 yazarsam buraya o zaman f6'mızın değeri ne olur? Küp kök içerisinde 1 olur. Onun değeri de zaten 1. Reel sayılardan 6 alınca reel sayılarda 1 evet var. Peki ben buraya x yerine başka bir değer atayım. Hadi 3 atayım. Hani köklülerde içi eksi olmuyor demiştik ya. İçine eksi yapmaya çalışayım. Eksi yapmak için x yerine 3 atayım. 3 atarsam burası ne olur arkadaşlar? Küp kök içerisinde eksi 2 olur. Şimdi buna olmaz deme. Neden? Çünkü burada dereceyle alakalı köklü ifadelerde derecesi çiftken burası eksi olmamalı. Ama derecesi tek bir kuvvetken burası her şey olabilir. Artı da olabilir, eksi de olabilir. Burası her şey olabilir. Sorun yok. Yani şöyle düşün. Küp kök eksi 8'e cevabın var mı? Var. Neyin kübü eksi 8? Eksi 2. Bu da onun gibi düşün. Sonuçta neyin kübü eksi 2 böyle değişik bir sayı değeri bulabiliriz. Ama sonuçta derecesi küp olduğu zaman bakın içi negatif oluyor, sonucu var. O zaman bu reel sayı olur. Yani köklü ifadelerde derecesi tekken içinin ne olduğu hiç önemli değil. Artık bizim bu fonksiyon oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, daha da aynı benzer örneklerle devam. Bu sefer de ne yapacakmışız arkadaşlar? Pozitif reel sayı alacağım. Pozitif reel sayıyla eşleşecek mi diye bakıyorum. Pozitif reel sayılardan 1 var mesela.
Bir yerine yazdım. Kesir de yazabilirsin. Artı eksi, eksi yazamazsın pardon. Burada mutlaka artı sayı yazman lazım. Sen burada x yerine 1 yazarsan f1'i kontrol ediyorum. F1'i kontrol edersem kökün içi ne olur? Burası 0 olur. Kök 0 genellikle bu karıştırılıyor. Genelde buna 1 diyenler de oluyor. Kök 0 0'dır arkadaşlar. O zaman bunun sonucu şu an ne oldu? 0 oldu mu? Ne oldu? Pozitif sayı attın. Gittin ne buldun? 0 pozitif mi? Hayır. 0'ın işareti olmadığı için bu R artının bir elemanı değildir. Hatta bakın şöyle bir örnek deneyeyim. Mesela ben buraya x yerine hadi kesir atayım. 1 bölü 2 de deneyebilirim. Çünkü reel sayı kesirler. 1 bölü 2 attığın zaman f 1 bölü 2 kök içinde eksi 1 bölü 2 olur. Ne oldu? Bakın gene derecesi çiftken içi eksi oldu, gene patladı. Yani iyi değerler, iyi ihtimalle bunu evet R artı bir sayı yapabilirsin. 5 koyarsın, 8 koyarsın, hiç önemli değil ama olmayacak örnekler bulman lazım. Yani burada bunu da karşılığına yazdığın zaman kökün içi çift derecelilerde eksi olamıyordu. Buradan da patlattın. O zaman bu da şu an nedir arkadaşlar? Fonksiyon değil. Diğerine geliyorum. Diğerinde ise rasyonel sayılardan reel sayılara verilmiş arkadaşlar. <clears throat> Rasyonel sayılardan reel sayılara mesela bir tane rasyonel sayı deneyeyim. Atıyorum 1 bölü 2 denedim. Sen buraya 1 bölü 2 denesen bile burası ne olur? Sonuçta yine bir kesir ifadesi çıkar mı? Çıkar. O zaman kesir aldın, gene kesir çıktı. Sonuçta reel sayıların içerisinde de ne var arkadaşlar? Kesir var. Buradan devam ediyorum. Mesela rasyonel sayıların içerisinde tam sayılar da var. Atıyorum eksi 1 atabilirsin. Sonuçta altına bölü 1 getirdiğin sürece bu da rasyonel olur. Eksi 1 yazdığın zaman fonksiyonda f eksi 1 ne olur arkadaşlar? Eksi 4 mü olur? Eksi 1'e karşılık bu sefer eksi 4 olur. Hiç sıkıntı yok. O zaman burada ne olur? Kesir de çıksa, eksi de çıksa, artı da çıksa sonuçta hepsi reel sayıların elemanı olduğu için buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Fonksiyondur diyeceğiz. Buna da tik atalım. Diğerine geliyorum. Diğer örneğim ise doğal sayılardan tam sayılara. Şimdi doğal sayı alalım. Bakalım tam sayı çıkartacak mıyız? Hadi doğal sayıların en küçük elemanı 0 alayım. F0'ı kontrol ediyorum. X yerine 0 yazarsan eksi 3 oldu. Karşılığı ne oldu? Eksi 3. Evet, tam sayı çıktı.
Başka bir değer alayım. Mesela doğal sayılardan 3 var. Bu sefer f3'ü deneyeyim. F3 yazarsam da burası ne olur? 0 olur. Evet, 0 tam sayıların elemanı. Başka doğal sayı atalım. Mesela buraya 5 yazdım. Buraya da 5 yazarsam f5'im ne oldu? Buradan 2 mi oldu? Burası da 2 oldu. Yani doğal sayıları attığın zaman eksi de çıksa, artı da çıksa, sıfır da çıksa buradaki elemanların hepsi tam sayıların elemanı olduğu için buna nedir diyeceğiz? Fonksiyondur diyeceğiz arkadaşlar. Ve diğer soru, son maddeye geliyorum. R artıdan reel sayılar arkadaşlar. Şimdi normalde burada kesirli ifade var. Kesirli ifadenin paydası 0 olursa tanımsız olur ya. O zaman R artı da ben burada mesela bunu patlatmak için 0 denemeye çalışacağım. Ama 0 R artının elemanı değil ki, sıfırın işareti olmadığı için pozitif bir sayı değil. Bunu deneyemezsin. Normalde bunu patlatan örnek değer 0'dı. O yüzden buraya başka bir değer yaz. Mesela 1 bölü 2 yazsan burada f 1 bölü 2 ne olur? Ters çevirip çarparsan 2 çıkar. Evet, reel sayılar da var. Buraya atıyorum 5 denesen, 5 denediğin zaman f5'i hesaplıyorum. Bu da ne olur? 1 bölü 5 olur. Karşılığı bir kesir olur. Yani artı da çıksa, tam sayı da çıksa, eksi de çıksa bunda sorun yok. Bunda tek sorunlu olan değer x eşittir 0'dı. Çünkü paydayı tanımsız yaptığı için. Ama zaten sen tanım kümesini R artı diye tanımladığın için 0 zaten senin bu kümende yok. Sorun yaratan değer de olmadığına göre o zaman bizim bu fonksiyonumuzdur arkadaşlar. Buradan sonra evet, fonksiyon grafiklerinin fonksiyon mudur değil midir olduğunu anlatacağım ama bunu daha sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Lütfen fonksiyon videolarını sırasıyla atlamadan dinleyin. Hepsi birbiriyle bağlantılı, detaylı anlatacağım arkadaşlar. İyi dinlemeler şimdiden. Görüşmek üzere. Burçin Hoca sizi özledi.